Herkese merhaba. Bugün Acala'nın yeni bir testi var. Onu gerçekleştireceğim. Daha önceden de yine bir testleri vardı. Şimdi yenilemişler sitelerini, versiyonlarını. Onun üzerinden yapacağım. Node kurma bölümü de var da onu da yani onu kurmasanız da olur. Şimdi şöyle başlayalım. Zaten duyurusu burada görünüyor. Acala'nın kendi Discord sitesinden de görebilirsiniz. Şimdi biz direkt siteye geçelim. Bu linki, sitenin linkini videonun altına bırakacağım. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Şimdi siteye girdiğinizde ben de sıfırdan yapacağım için Polkadot'u falan kaldırdım. Yani sizinle birlikte tekrar kuracağım. Şuradan site böyle açıldığında eğer sizde yoksa Chrome'da, ben Chrome kullanıyorum. Orada yüklü değilse böyle bir ekran gelir. İlk önce şuradan şöyle tıklıyoruz. Bizim ekranı bu şekilde bize getiriyor. Şimdi şuradan Download Chrome diyoruz. Bizi bu şekilde yönlendiriyor. Buradan Chrome'a ekle, uzantıyı ekle. Bu kadar. Gördüğünüz gibi uzantıyı ekledi. Şuradan ve sabitledim. Şunu da kapatıyorum. Şimdi ilk önce bir kullanıcı oluşturmamız gerekiyor. Bu kullanabilmek için cüzdan, yani daha doğrusu cüzdan oluşturuyoruz. Uyarıları söylüyor. Kabul ediyoruz. Şuradan artı. Bize şurada, ben kapatacağım ama şurada, yani şuranın alt bölümünde on iki adet e, kelime çıkarıyor. Yani tekrar cüzdanımızı sildiğimizde veya kullanmak istediğimizde tekrar yükleyebilmek için. E, bu kelimeler önemli. Bunları kaydedin. İleride ödül e, verilirse bu adreslere tanımlanacaktır. O yüzden bu buradaki on iki kelime, şuranın altındaki kutucukta bulunan on iki kelime kesinlikle lazım olacak. Şuraya tıklayıp aldıktan sonra kelimeleri kopyaladıktan sonra şurayı kabul edip bir sonraki adıma geçiyoruz. Bize account'un adını soruyor. Buraya bir isim vermemiz gerekiyor. Buraya herhangi bir isim yazabilirsiniz. Yani çok da önemli değil. Ben kendi şeylerinde olan direkt buraya mandala mandala test yazacağım. Buraya da bizden bir şifre koymamızı istiyor. O şifreyi koyuyoruz.
Tekrar şurada add ile başlayan yere turuncuya tıkladığımızda cüzdanımızı bize oluşturdu. Gördüğünüz gibi cüzdanı oluşturdu. Buradan ismi değiştirebiliyoruz. Yeni account ya da dışarıya çıkarabiliriz bu account, yani bilgilerini sonradan yüklemek için. Burada da unut siliyoruz. Şimdi bu buradaki dursun. Buraya, bu adımı tamamladık. Şimdi aldığımız için tekrar yenileyelim sayfayı. Görmesi lazım. Onaylamamız gerekiyor. Çevirme bunu onaylıyoruz. Bakın ulaşacak diyor sizin cüzdanınıza. Onayladık. Tamam, burası gerçekleşti. Ben bakın ben siyahta kullanıyorum genellikle. Bakın şurada zaten testnet olduğu yazıyor. Şimdi bir sonraki adım var. Bu adım da bu adrese e, token almamız. Token almamız içinse Discord adreslerine gidiyoruz. Şuradan ben adresi kopyalayayım. Kendi adresimi. Şunu kopyalıyoruz. Token adresini tok, e, Discord'larına gidiyoruz token almak için. Şurada solda en alta indiğimizde Acala testnet diyor. Bakın burada zaten nasıl gönderildiğini. Şu benim adresim. Şu baştaki şunu kopyalayayım. Yapıştırıp şey getiriyoruz. Enter. Bakın bize uyarı vermesi lazım botun. Genelde diğerlerine hemen aynı dakika içinde uyarıyı vermiş. Hatta beş altı dakika önce kullanmış. Bakın şu anda gönderildiğini söyledi. Zaten hesapta görünmesi lazım. Bakın hemen geldi zaten, görüyorsunuz. İki tane A K A vesaire. Bunlardan hepsi geldi. Şimdi sırayla bazı işlemler yapacağız. Aslında birçok işlemi tanıyacağız. Ee, yapmamız gerekiyor. Yani burada birçok işlem solda görüyorsunuz. Hepsi var. Bunların hepsini e, yapmamız gerekiyor. Testte, yönergelerde bunu söylüyor bize. İlk önce şuradan başlayalım. Start. Şuradan Get Started. Ee, Dot'u seçtim. Next yaptım. Görüyorsunuz. Bizde zaten kaç tane vardı? iki. Ben bir tanesini alacağım. Bundan da bir tane yine yazacağım.
Daha bir tane değil. Bundan on tane yapalım. Ona göre bakın burada solda oranlar değişiyor. beş yapalım. Daha da fazlalaştı. on beş. Bu şekilde bıraktım. on beş yaptım. Next. Burada onaylıyorum. Benden fee keseceğini söylüyor. Onayladım. Bakın tekrar. Burada bizden sürekli şifre istememesi için şu şifreyi bir kere işaret, alt tarafta kutucuğu işaretleyip şifreyi yazıyorum ve on beş dakika boyunca benden bir şey istemeyecek. Şifre istemeyecek. Bakın şu an işlem gerçekleşiyor sağ üstte. Görüyorsunuz. Şu an işlem onaylandı. Şuradan da yapalım. Bakın gördüğünüz gibi sol tarafta da A U S D'yi gösteriyor. Sağda D O T'u gösteriyor. İstediğimiz miktarı buraya yazabiliriz zaten. Biz de elimizde olanı gösteriyor bize. Mesela beş yazdığımızda tekrar bizden onay istiyor. Şöyle onaylayalım. Şuradan tekrar sisteme gördüğün gibi, gördüğünüz gibi yolladı. Şimdi yine payback yapalım. Yine beş yapalım. Tekrar geri ödeyelim. Tekrar onaylayalım şunu. Yani cüzdanda işlemler gözüksün. Hepsini yapalım ki tekrar eski haline getirdik gördüğünüz gibi. Hepsini yapalım ki e, bunlar gözüksün, ödül verdiklerinde bir sıkıntı yaşamayalım. Bunu gerçekleştirdik. Şimdi devam edebilirsiniz. Yani siz de çok işlem yapabilirsiniz ama ben swap işlemine geçeceğim. Videoda uzun olmasın diye. Bir yandan da yönergelerine de bakıyorum. Burada işlemleri yaptıktan sonra daha bunu da deposit zaten deposit yapalım. Tekrar çekeriz. Burada sıfır nokta beşi alalım. Sistemi güzel, kullanımı güzel. Bunu bir buçuk. Şimdi maksimum geri ödeyeceğim. Bunu geri alacağım yani. Buradaki işlemi sonlandırmak için. Burada kalmadı gördüğünüz gibi. Şuradan withdraw deyip onu da çekiyorum. Cüzdanıma tekrar çekiyorum.
Gördüğünüz gibi şey de kapandı. Evet, kendimize burada kredi yarattık. Bir nevi iki dot ya da işte yüklediğimiz dot karşılığında belli bir E U S D aldık. Onu tekrar yatırdık. Bu işlemi gerçekleştirdik. Evet, şimdi swap işlemine geçiyoruz. Swap'ta bildiğimiz alım satım. Ben şurada A K, bir tane A K'ya karşılık yirmi dokuz tane geliyormuş. Bunu swaplayacağım. dört beş işlem yapayım. Garanti olsun şöyle. Tamam, elimizde başka dot var. Bir tane dotu şöyle farklı bir şeye, polka B T C'ye çevirelim. Tamam, bu da gerçekleşti. Şimdi başka A K yaptık. Şimdi normal sıfır iki B T C var. sıfır virgül sıfır bir B T C'yi polka değil de P L M'ye çevirelim. Çevirecek mi? Karşılık vermedi. Hmm. L dot yapalım şöyle. Bunu da böyle bu şekilde gerçekleştirelim. Bunu yapmanızı öneriyorum. Airdrop veya ödül verebilirler. Çok adını duydum ben de. Tamam, swap işlemi de swap için de bu kadar yeterli aslında. Şuraya da, da hemen sağ tarafta lig ekleme var. Tamam. Bizde üst tarafta bizdeki miktarları gösteriyor. Alt tarafta ne kadar olacağıyla alakalı. Şöyle sıfır dört karşılığında ne geliyorsa onu lig olarak ekliyorum. Tamam, lig ekleme işlemini de gerçekleştirdik. Tamam, bu işlemi de gerçekleştirdik. Withdraw liquidity, bu bizim linkimizi gösteriyor. Bakın şurada görüyorsunuz. Hatta bunu da çıkartalım. Bit yapalım. Hemen miktarlar geri döndü. Gördüğünüz sıfırlandı orası. Buradakiler de yerine dönecektir.
Şimdi burada stake işlemi yapacağız. İlk önce şu ikiliye tıklayalım. Bakın burada şu kadar diyor. Epey istediği için şöyle biz e, A K ile E, S D yapalım. S D, bunu da A K seçeceğim. Tam bir nokta iki var. sekiz, bunun karşılığı bu şekilde. Tamam. Burada bunu onaylarken normal statik, onun bir altında da lig statik var, onu da yapacağız. Staking var, onu da yapacağız. Tamam, bunu da onayladı. Geldik. Bakın burada direkt zaten olduğu için ismi değişti. Manage'e geçti. Deposit diyoruz yine. Yine onaylıyoruz. Şu an bize A K kazıyor. Gördüğünüz gibi bu artacaktır. En sonunda yine bakarız. Bir sonraki adıma geçiyorum. Burada da yine klasik lig ekleme. Burada advanced var. Deposit, validator. Buradan bunu dediğimizde karşılığı bu. Direkt burayı yine kalsın, lazım olabilir diye sıfır nokta beş yapacağım. Direkt stakeliyorum. Direkt bize geri dönüşü sıfır virgül dört karşılığında burada bunu gösterdik. Bize onu verdi karşılık olarak hızlı bir şekilde. Burası daha ayrıntılı bir işlemi gerçekleştirmek için yapılıyor. Bu zaten şu anda test edilebilir değil. Evet, testin aslında ilk bölümü bitti. İkinci bölüm de var. Flow Exchange üzerinde margin trade yapacağız. Ancak şu an Flow'da Flow Exchange'de sorun olduğu için o yapılamıyor. Bu açıldığında, Flow Exchange düzeldiğinde tekrar e, ikinci bir video çekeceğim. Flow Exchange üzerinde yapacağımız. Zaten bu kısa bir video olur. Buna göre daha kısa bir video olur. Onunla birlikte bu testi tamamlarız. Şimdilik bu videoda yaptıklarınız yeterli. Dediğim gibi key'lerinizi vesaire onları kaybetmeyin. Ayrıca güncellemeler için videonun hemen altında yorum kısmında bulunan Telegram kanalımın linkini tıklayıp kanalıma katılmayı unutmayın. Çünkü herhangi bir ödül olduğunda ya da testlerle ilgili bir güncelleme olduğunda oradan paylaşıyorum. Katılıp güncel şekilde haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.